Herkese yeni günden, yeni vlogdan merhabalar. Şöyle kahvaltımızdan günü başlatmak istedim. Horoz sesleri eşliğinde. Bu şekilde hazır kahvaltımız. Buradan günü başlatalım. İnşallah gün içerisinde devam edeceğiz. Bizlere afiyet olsun. Görüşmek üzere. Hmm, tatlışlar, tatlışlar.
Ne tatlı şey, şimdi yanlışlıkla dönecek boynuzuyla arabamı mahvedecek. Sığır bunlar, sığır. Ne bakıyorsun?
<laughs> İla.
Adanalı olduğunu, Adanalı olduğunu söylemeden kanıtla.
Baba. Baba.
Sığırla kavga ederken ben.
Aynen.
Baba sana bir şey değil mi?
Heh.
Burası Hindistan.
Hindistan değil kızım, Bingöl.
Yerim seni. Geçen sen diyordun ya gerçek zannetmiş demek ki. Arkadaşlar özellikle Adanalı olanlar yorumlara yazsın. Hepiniz mi sinirlisiniz? <laughs> İtiraf edin.
Hiç sinirim yok vallahi.
Mesela Nisa ablam yanlış hatırlamıyorsam Adanalıyım, ben Adanalıyım demiştim bir kere. Ne tatlı. Allah'ım kucağıma alıp sevsem ne tatlı.
Çır Şelalesi'nden herkese merhabalar. Gönül isterdi ki şelale böyle şarıl şarıl akarken sizlere göstereyim. Ama nasip bugüneymiş. Şöyle biraz tehlikeli yerlerden yaklaşacağım. Sizlere daha iyi bir çekim göstermek için. Şelalenin suyu baya baya azalmış. Yok denecek kadar az.
O arı üreticiliği var. Arılar var. S O S. <laughs> Yardım çığlıkları. Kaçmam lazım.
<laughs> Açtın mı?
Hatun kurumuş hep.
Vallahi biz de şans.
Az bir şey su akıyor.
Ama yine sesi geliyor. Evet, şansımıza suyu azalmış ama görüntü gayet güzel. Muhteşem görünüyor.
Yanımız uçurum, fazla yaklaşmayın, çocuklar var.
Aynen.
Gel Tugay, elimden tut oğluşum.
Gel aşkım.
Mangalda yakmışlar, görüyor musun?
Aynen.
Getirseydik biz de yakardık burada.
Gel oğlum.
Şeyler ne diyorsun?
Tut elinde.
Kovanlara.
Hani bakayım.
Otur.
Göremedim.
Nasıl göremedin? Şelaleye doğru bak Merve. Bak ben izleyicilere gösteriyorum şu anda.
Ha, iki tane gördüm. Hatta beş tane.
Onun alt tarafı dolu. Üst tarafı dolu.
Aynen. Dört beş tane gördüm.
Tabii canım.
O ballar var ya, ne kadar.
Şöyle yaklaştırayım tabii.
Taşların falan güzelliğine bak. Tablo gibi değil mi?
Evet.
Evet.
Hatun, manzaran da harika.
Çır Şelalesi. Manzara süper. Buradan sonra nereye gideceğiz?
Buradan sonra D S İ'ye gideriz büyük ihtimalle. Güzel çayımızı içeriz. Sohbetimizi yaparız. Bebeğim. El salla. <laughs> Bir de öpücük atıyor. Ah Merve ya.
Koparmış koymuş.
Çok şanssızız.
Aynen. Çır Şelalesi'ni bile kuruttuk vallahi.
Geldik. Bu sefer de kurumuş. Vallahi. Ama bu mevsimde kuruyordu. Bir ay önce gelecektik. Yanlış yaptık. O da seneye inşallah. Hem şelale hem akan su. Kurumuş halde.
Mezar. Beni de çeksene.
Allah.
Annesi onu da çek. Canını yerim onu.
Senin canını yerim. Neredesin?
Ben de çeksene diyor.
Dur bakayım. Ay kurban olurum ikinize de ben. Ay canını yerim. Canlarım benim.
Ben de çeksene.
Zeytin gözleri. Tatlışlarım benim. Çektim sizde. Vallahi muhteşem. Buram buram çiçek kokuyor şu an. Geldim sana da.
Aynen.
Baba dikkat et. Ana olabilir.
O zaman madem çiçek dedik, toprak dedik.
Evet.
Nice güzellere bağlandım kaldım, bağlandım kaldım. Ne bir vefa gördüm, ne faydalandım. Her türlü isteği topraktan aldım. Benim sadık yarim kara topraktır, kara topraktır. Her türlü isteği topraktan aldım aldım. Benim za sadık yarim kara topraktır, kara topraktır.
Teşekkür ederiz.
Demek aşk. Şimdi bir de şurada yüzümüzü yıkayalım. Arılar bizi yemezse.
Arılar bizi yemeden kaçalım.
Biz alışkınız böyle yerlere geldik mi arı bizi illaki kovalıyor. Babamla başlayan bir serüven.
Aynen.
Bir kere İzmir'de mangal yakacağız. Şeye gittik. Neydi oranın ismi?
Ee,
Bir tane tarihi yer vardı.
Homeros Vadisi.
Homeros Vadisi. Her yerde böyle kırmızı kırmızı arılar. Arılar ete bir saldırdı. Babam yine de eti oradan kurtardı. Adamsın baba. <laughs>
İnelim öyle devam edeyim o zaman.
Evet. Dibine kadar git. Oo, ay, dikkat et, orada inanılmaz çekirgeler var.
Çekirgeler arkadaşlar. Kocaman kocaman. Sular hep aktı geçti. Kurudu vakti geçti. Nice han nice sultan. Tahtı bıraktı geçti. Dünya bir penceredir. Her gelen baktı geçti. Aynen öyle.
Ya demek ki içinde falan yaptırdı abi.
Bak, bu güzel yazı Aşık Yunus Emre'den. Allah rahmet eylesin.
Rıdvan şuraya bak.
Şey yapmış.
Sol tarafa bak yere.
Dolu dolu. Bu taraf da dolu, sağ da dolu. Yazıya bir şey yap, yazıyı okuyalım.
Yazıyı ben özel okudum. Okudum.
Sular hep aktı geçti, kurudu vakti geçti. Nice han, nice sultan, tahtı bıraktı geçti.
Biraz da suyu dinleteyim.
Dünya bir penceredir, her gelen baktı geçti.
Geliyorum. Oo, süper görünüyor.
Bingöl'ün doğal güzellikleri bitmiyor. Gerçekten çok güzel.
Aynen öyle.
Elazığ tarafı da çok güzel. Çok hoşuma gitti.
Buradan Bingöl'ü özleyenlere özel. Hepsi de izleyebilir.
Yayla Yayladere'ye giden Eren kardeşimin yanına da bir gün uğradığımda, ama o şelale bilmiyorum azalmış mıdır? O şelale genelde e, güzel akıyor. Orada da bir şelale var. Şeymiş Merve.
Hı.
Hristiyanların ilk Anadolu'da sığındığı yermiş orası.
Ha. Aa, orayı var ya ben geçen bir şeyde gördüm. Bir şeyde bayıldım.
Urartu, Urartu devleti galiba iki bin milattan önce iki bin beş yüz mü ne diyorlar?
Geçen bir YouTuber gitmişti oraya.
Gerçi milattan önce diyemez. <laughs> O zaman Hristiyan olmazlar. Bir yıl da hatırlamıyorum da. Oraya sığınmışlar.
Hmm.
Şeyleri, taşları oya oya kendilerine yerleşim yeri yapmışlar.
Aynen.
Yayladere'de garip bir ismi var.
Diyorum ya orayı ben görmüştüm. O kadar hoşuma gitti ki.
Şelalenin.
Mübarek sanki Trabzon bakar mısın? Ya da Ordu. Şuna bak. Yemyeşil. Demek ki Pınar'ın yanında arkadaşlar böyle nasıl diyeyim? Çekirge desem çekirge değil.
Aynen.
Böyle koca koca böcekler vardı.
Hamam böceği desek hamam böceği değil.
Aynen.
Uçuyorlar ama kanatları yok. Enteresan bir şekilde böyle.
Zaten onları da çektim gösterdim. Ay.
Şu kim?
Ne tatlı keyif yapıyorlar.
Allah'ım yarabbim ya. Keyif yaptıkları yere bu.
Vallahi o kadar ot yeşillik var gitmiş kuru.
<laughs> Abi inanılmaz.
<laughs> Güneşin alnında bekliyor.
Ben sığır deyince sonra bize oluyor.
<laughs>
Herkes şelaleye gidiyor.
Hmm.
Bilmiyorlar ki kurumuş.
Aynen.
Şu kim?
Yolda bir misafirimiz var yine. <laughs> Çekil.
Allah'ım ya.
Çekil tatlış.
Bana dokunma diyor ya.
Aynen.
Çekil tatlısı.
<laughs>
<laughs>
Zeynep bunlar niye böyle?
İnek de, inek de peşimizden geliyor.
Peşimizden mi geliyor benim yakışıklım?
Peşimizden mi geliyor aslanım? Güzelce izle inekleri.
O zeytin gözlerini yerim senin.
Eskiden Merve böyle hazineleri sakladıkları yer var ya.
Hı hı.
Oraları böyle bir kayayla bir taşla işaretlendirmişler ki hani bir dahakinde bulalım diye.
Hmm. Aynen.
Sonra ölüp gidiyorlar. O hazineler orada kalıyor tabi.
Aynen aynen.
Onları aramaya gidenler hep böyle yanında şey götürüyorlarmış. Hoca götürüyorlarmış.
Hmm.
Çünkü üç harfler korur diyorlar. Ee, bir de buluyorlar yani külçeyi şeyi.
Hı hı.
İçinde hep yılanlar oluyormuş.
Hmm.
Yılanlar korurmuş böyle.
Aynen.
Bir de böyle yaylalarda yaşayanlara şaşırıyorum ya. Acaba evlerine Merve onların börtü, böcek, şu bu dolmuyor mu? Ya da nasıl nasıl başa çıkıyorlar?
Vallahi yılan mılan kesin doluyordur.
Razi abla sen Ordu'da yaşıyorsun. Sizin evin çevresi de çok şey. Ee, hep böyle yeşillik, orman.
Yeşillik aynen.
Nasıl bir duygu? Bir anlatırsan sevinirim yorumlarda. Valla bence çok zormuş.
Manzarası süper ama yılan falan illaki vardır kesin.
Tabii canım. Akşam rahat uyuyamam mesela ben olsam öyle yerlerde.
Aynen.
Adana'da mesela. Adana'da bu pirket evler var. Şey evler, pirket diyorum. Pirket aynen. Pirketten evler var. Merve.
Hı hı.
Duvarlarında şey geziyor.
Akrep mi?
Yok ya akrep, kertenkele geziyor.
Hı.
Adamlar o kadar normal karşılıyor ki.
Aa, şurada da pınar var.
Ama orası kurumuş.
Da demek ki değil mi bu? Tabii.
Adamlar o kadar normal karşılıyor ki hani biz kedi köpeği normal karşılıyoruz ya.
Alışmışlar demek ki.
Onlar da onu normal karşılıyor. Hayatta yaşayamam ya.
Aha, inekleri göreceğim bak şimdi ne tatlı.
Bak bak bak.
Dört tane.
Şu ne kadar şeymiş. Anne inek. Bunların erkek değil de dişilerine farklı isim veriyorlar mı?
Bilmem.
Ha şu da zayıf. Garibim. En çok sen ye.
Allah Allah biraz yavaş gitsin azıcık. Ne tatlı. Nasıl bakıyor? Ne bakıyorsun kardeş?
Çekmesene kardeş. Özel hayatımız kalmadı diyormuş.
<laughs> Aynen. Evet, değişik bir çekim yöntemi. Hem kendimi gö- görüyorum hem dışarıyı. <laughs>
Ama o Adem dakikası.
Manzara gözükür.
Eve gelince vereceğim, tamam mı?
Ee, konuş sadece şey mi yapacağım?
Hayır, eve
<laughs> Bakıyorum. Ne anlatayım ki, dur.
Bakacağım mı öyle?
Sana çevireyim o zaman.
Ee, <laughs>
<laughs> İlahi.
e sonra devam ederiz o zaman. Şey, çek.
Aynen.
Hayır.
O havada kocaman bir kuş var ama gözükmüyor.
Yok gözükmüyor.
Şey gölgesi, bak bak bak, görüyor musun gölgesini?
Aynen.
Ne kadar büyük.
Oo, şu manzaraya bakar mısınız? Vallahi muhteşem.
Leylekmiş Merve, üç tane. Ver bakayım çekeyim onu da.
Evet, kuşlar arabamızı pislemiş. <laughs> Rıdvan cam suyu koyuyor.
Leylek baba sağ olsun geldi camımıza.
Özellikle <laughs>
Gereğini yaptı. Cam suyu da bitmiş. Şimdi cam suyu koydum aracı.
Bir de şu, bir de şu öpücük var.
ha, iyi oldu bak, tertemiz oldu.
Arabayı da yeni yıkatmışım.
Hmm. Ay. Şunlar neyi bekliyordu acaba? Neyi neyi?
Yazık şurada yanmış herhalde de gölge arıyor.
Biraz ayakta uyuyor bence var ya.
Minnacık gölge bulmuş.
Bu yola gelirken de bayıldım. Sağda solda hep meyveler dolu, o kadar. Maşallah verimli ki demek ki toprakları.
Buraları çekememiştik.
Aynen.
Navigasyona çıktı. Kavak ağacının olduğu yerde huzur varmış.
Aynen.
Bir onda piton çıkıyormuş. Bir de arabanın üstüne doğru yürüyor ya. İnanılmazsınız siz ya.
Evet, karşı tarafta yağmur bulutlarını görüyorsunuz. Nasıl yağıyor oraya.
Keşke bu tarafa gelse ya.
Aynen.
Çok o kadar ihtiyacımız var ki hiç yağmur yağmıyor.
Çok net gözüküyor.
Geçen gün demiştim ya yirmi dört saat yağacak diye.
Aynen aynen.
Yağmurun yağma süresi bir dakika sürmedi ya.
Aynen.
Bize es geçti. Merve, yağmurun yağması için bizim yola çıkmamız lazım.
Aynen. Hadi Ankara'ya.
<laughs> Haydi. Yağdıra yağdıra gideriz.
Ya da Bursa'ya.
Aha, Bursa'ya gitsek keşke.
Aynen.
Sibel ablamın ne sürprizi olur ama.
Baba bana ne diyor?
Heh. Ne?
Sibel ablamı?
Ne diyor?
Sibop.
<laughs>
Sibop ne yapıyorsun diyor.
Evet, biz şimdi her zamanki parkımıza geldik. Benim elmacıklarım çok güzel olmuş. Vallahi bayılıyorum bunlara. Mor mor. Hatta şöyle bir tane alayım. Bakar mısınız? Vallahi şöyle Rabbim öyle güzel yaratmış ki. Türlü, çeşitli, rengarenk her şey var. Zeynoş'um da bisikletini sürüyor. Rıdvan da önden gideyim de gölge bir yer bulayım dedi. Vallahi dışarıya çıkmak insana gerçekten iyi geliyor ya. Bir süredir evdeydik. Böyle resmen hasta moduna girmiştik yani artık. Tekrardan yüz yüze merhaba. Size şu güzel ağacı da göstermek istiyorum.
Ne durur? Fotoğraf mı?
Kapak fotoğrafı.
<laughs> Ya Merve, video çekiyorum şu anda seni. Ee, anlat bakalım neler.
Açtın mı video?
<laughs> Aynen.
Burada bir resim çek demiştim.
Tamam tamam, fotoğraf da çekeceğim şimdi.
Rengarenk çok güzel durur.
Evet.
Evet arkadaşlar, ola ki açacağınızı evde unuttunuz. Böyle bir sivri köşe buluyorsunuz deyip açamıyorum.
<laughs> Elini kırarsın, dikkat et.
Bilmem de.
Ya ver ver ben yapayım, ver. Ha, o yere düşen dal.
Normalde tek seferde açıyorum. Çok sivri değilmiş o yüzden.
Biraz köpürdü, kusura bakmayın. Ha yavrum. Sen de mi çekeyim?
Bak bunu bir seferde açtım.
Bunda da ben çekim alamadım. Herkes kendi derdinde. Hadi afiyet olsun bize.
Teşekkürler.
Neye benziyor tadı gazozun?
Tatlı sakızı.
Çok mu sevdin?
Evet. Mahsullerimi topladım. Tadı o kadar güzel ki.
Ekşi ekşi yersin.
Elmanın şöyle bir hani gerimsi bir tadı var ya. Onu çok seviyorum sen.
Çok güzel bu ya.
Ekşi ekşi bu. Çok ekşi. Limon gibi aynı.
Bu ağaçlara ben bayılıyorum.
Aynen.
Bu ağaçların hem erik olanı var hem şey olanı var. Elma olanı. İkisi de hep ekşi. Çok güzel oluyor.
Onu yıkayıp evde yiyeceğim inşallah.
Evde ne kadar meyve olsa da ağaçtan dalması ayrı bir güzel oluyor değil mi?
Aynen.
<laughs> Göz hakkı diye bir şey var.
<laughs>
Az alıyoruz sonuçta. Doldurmuyoruz ya.
Hepsi dolu, bir de herkes yiyor ki zaten. Sadece biz yemiyoruz.
Tabii canım, bir de burası park. Birinin bahçesinden de koparmıyoruz sonuçta. İzinsiz bir şey de değil. Gidip şeyden mi izin alayım, belediyeden? Parkınızda bir elma ağacı var. Ondan koparabilir miyim diyormuş. Tuduşum.
İyi oldu vallahi. Bugün hava almış olduk.
Gel oğlum.
Ama yağmur kesin geliyor. Şu an hava sıkkınlaştı çünkü.
İnşallah inşallah. Şöyle göstereyim havayı da. Burada da bir tane erkek göstereyim.
Bu kombinim de şeyden aldığım kombinim. Onu da göstereyim. Ankara'da almıştım.
Yakışmış hatun. Ankara'dan aldığın ayakkabıyı niye giymiyorsun?
Onu bugün unuttum.
Normalde giyiyor musun?
Aynen aynen. Giymez olur muyum? O yazlık zaten.
Burası da bizim hat biliyorsunuz kürkçü dükkanı. Her zaman geldiğimiz yer.
Bir bura, bir zaten mangal yaktığımız yeri artık ezberlemişlerdir.
<laughs> Vallahi.
<laughs> Aynen.
Zaten iki tane yer var ya koca Bingöl'de. Bir tane daha var da orası da çok ayak altı, küçücük. Normalde pazar günü insan bulamazsınız burada. Tıklım tıklım insan bulamazsınız diyormuşum.
Bence o şey var ya, diğer yerde doludur.
Yer bulamazsınız. Tıklım tıklım olur.
Oradalar.
Büyük bir ihtimal şeyden dolayı da olabilir. Sıcaktan dolayı.
Ha.
Hiç kimse yok. Akşam ama burası bir tane boş yer olmuyor.
Bizim Rıdvan balkon nasıldı akşam?
Semaver falan.
Akşam biraz orada uyudum bayağı bir.
Ya böyle bir şey yok.
Böyle kuş sesleri geliyor hafiften. Kurtlar uluyor. Sanki ormanda uyuyor gibi hissediyorum kendimi böyle.
Ben sabaha doğru gittim işte uyumaya. Sabah beş gibi gittim. Bir de battaniye almış üstüne, bir rüzgar esiyor. <laughs> Ben böyle bir şey görmedim.
O rüzgar seni donduracak, uykunun tadı olacak işte. Arkadaşlar maşallah bakar mısınız? Yağmur dedik. Şu an öyle bir yağmur yağıyor ki. Rıdvan <laughs> ne diyorsun?
Ya işte görüyorsun değil mi? Çağırıyorum ya. Rabbim var ya.
Vallahi.
Çok şükür.
Aynen. Ne güzel yağıyor. Ben de hemen buradaki yastığı yorganı kaldırdım yerdeki.
Hediyesi oldu değil mi?
Islanmasın diye.
Gel. Biz gidelim gel.
Şu an tam net gözüküyor yağmur aynı.
Ne kadar güzel koktu.
Hmm, yazık teyzem de elleri dolu geliyor aşağı. Poşet. Şu bir daha bahçeyi bir daha çekeyim.
Evet, daha iki saat önce duasını ettik. İnşallah yağmur yağar diye. Gönlümüz temizmiş. Çok güzel bir yağmur yağıyor değil mi Merve?
Aynen süper vallahi.
<laughs> Yolculuğa gitmemize gerek kalmadı. Yağmur sonrası toprak kokusu eşliğinde oturuyorum.
Rıdvan.
Efendim.
Sana şöyle beni gösterme de elimi gösterebilirsin.
Vay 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 vay. Getir hadi.
Küçük bir jest yapayım dedim. Sen bizi bugün gezdirdin.
Eline koluna sağlık.
Teşekkür ederim.
Şu kalbi yakın çekim yapayım.
Aşk.
Afiyet olsun.
Teşekkür ederim bir tanem.
Ben de temizlik kıyafetimi giydim. Birazdan dinleneyim.
Heh.
Temizliğe başlayacağım Allah izin verirse.
Allah razı olsun. Gerçi bu kalbi niye gösterdik şimdi, Ferda Emin diline düşmek var.
Diyor Ferdi abim tatilde izleyemez herhalde.
<laughs> İzliyor izliyor, gelmiş <laughs> gelmiş.
<laughs> Gerçek mi?
Geçen gün geçmiş olsun diye aradılar, Allah razı olsun beni.
<laughs> Olsun sen düşün. Ha, sağ olsun. Ben de tatilde göremez diyor.
Ee, teşekkür ederim bu arayanlar için de, arayan soranlar için. Ee, geçmiş olsun diye arayan soran akrabalarımız için, e, gruptan dua edenler için. İyi ki varsınız hepiniz.
Allah razı olsun hepsinden.
İyi ki bizimlesiniz.